Resulullah Efendimiz'e Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimiz Allah'ın korumasında idiler. Korumasında idiler. Bilirsiniz bir insan devletin korumasında olan insanlar var işte devlet reisleri, bakanlar vesaire korumasında. Bir de bir insan Allah'ın korumasında olur. Allah'ın korumasında olur. İşte Peygamber Efendimiz Hazreti Ebubekir Allah'ın korumasında mağaranın kapısına geldiler, içeride görmediler onları. Oradan geriye döndüler. Evet. Evet, oradan geriye döndüler. Diyeceksiniz ki efendim o Allah'ın en büyük peygamberiydi. Ebu Bekir radıyallahu anh en sadık dostuydu. Allah'ın korumasına onlar girdiler. Biz girebilir miyiz? Gayet biz de girebiliriz tabii. Biz de Allah'ın korumasına girebiliriz. Biz de Allah'a teslim oluruz. Biz de Allah'a teslim oluruz. Müslüman kelimesi bu bir manası Allah'a teslim olan insan. Tabii teslim olmak. Bir insan Allah'a teslim olsa, Allah'ın korumasına girse, Allah onu düşmanla ezdirir mi? Düşmanla şey var mı? Evet. İşte Resulullah Hazreti diyorlar. Nitekim ayet-i kerimeyi okuyalım estağfirullah. Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe. Ey müminler, Allah'tan korkun. Allah'ın korumasına girin demektir. İlmiye sınıfı var içimizde bilir. İtteki fiilinin sulası vekayeki vikayetenden gelir. Mastarı vikaye, vikaye korumak demek. İttekullâhe, Allah'tan korkun, Allah'ın korumasına girin ey müminler. Bütün müminlere söylüyor Hazreti Allah, hepimize söylüyor. İşte Yunus Aleyhisselam balığın karnından çıkardı onu Hazreti Allah. Sahabe-i kiram diyorlar ki, biri ya Resulallah o Yunus Aleyhisselam peygamberdi. Allah onu kurtardı balığın karnından. Biz peygamber değiliz deyince Resulullah'ın ayetin devamını okuyor peygamber. Ayetin devamında estağfirullah ve kezalike nüncil müminin. Nasıl Yunus Aleyhisselam'ı balığın karnından çıkardık, kurtardık. Müminleri de böyle kurtarırız diyor Hazreti Allah. Müminleri de kurtarırız. Burada biraz evvel dediğim gibi Allah'ın korumasına girmemiz. İşte bu çok mühim. Allah'ın korumasına biz de girelim. Allah bizi korumaz mı? Allah'a teslim olalım. Allah bizi korumaz mı? Bir insan Allah'a teslim oldu. Allah'a teslim oldu. Allah seni düşmanlarına teslim eder mi demiyor? Nitekim İbrahim Aleyhisselam'a ne diyor Cenab-ı Hak Estağfirullah? İzkâle lehu rabbuhu eslim. Rabbi Allah İbrahim Aleyhisselam'a dedi ki eslim, teslim ol ya İbrahim. İbrahim Aleyhisselam dedi? Kâle eslemtu li rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum dedi İbrahim Aleyhisselam. Peki ne yaptı? Nemrut tuttu, büyük bir ateş yaktı, attı onu İbrahim Aleyhisselam içine. Allah'a teslim olan İbrahim Aleyhisselam'ı Allah korudu mu korumadı mı? Nemrut'un ateşini ne yaptı Hazreti Allah İbrahim Aleyhisselam'a? Cennet bahçesi yaptı değil mi? Evet. O zaman biz de ne yapacağız yani? Biz de teslim olacağız Hazreti Allah'a.
Biz de efendim Allah'ın korumasına gireceğiz. Girelim Allah'ın korumasına, teslim olalım Hazreti Allah'a. Allah bizi o zaman düşmanlarımızdan korur, düşmanlarımızdan muhafaza eder. Etmez mi? Ya etmez mi ya? Ey Ali Hoca, sen Allah'a teslim oldun, Allah'ın korumasına girdin, Allah seni düşmanlarına helak ettirir misin? Yapar mı ya? Allah'a teslim olmuş insan. Olalım teslim efendiler. Olalım. Şu anda küfür alemine kadar saldırıyor efendim, Müslümanlara saldırıyor. O zaman Allah'a teslim olamıyoruz demek ki. Hakiki bir Müslüman olamıyoruz. Takva olamıyoruz.